Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ben ilmeklerimi şişime taktım ve bir sıra ters örerekten devam ediyorum. Önce bir sıra bu şekilde örgümüzü örelim. Modelimizi başlamadan önce bir sıra düz örgümüzü örüyoruz. Modelimizin kurulumu örgümüzün ön yüzünden olacağı için ben bir sıra ters örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum ve burada iki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Kenarlarda iki tane bırakıyoruz, yarım oluyor. Ortalarda ilmeklerimizin kurulumu dört dört şeklinde ve şişime bu şekilde iki defa ipimi doluyorum. Ve tekrardan iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Hemen yanındaki iki ilmeğimi de birlikte alıyorum. Yani dört ilmeğimi ikiye düşürtmüş oluyorum. Hemen şişime iki tane ilmek doluyorum tekrardan. Ve yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Hemen onun yanındaki ilmeğimi de, yani dört ilmeğimi ikiye düşürtmüş oluyorum. iki iki alıyorum. Hemen tekrardan şişime iki tane ilmeğimi doluyorum. bir ve iki. bir, iki. Ve hemen iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar hemen yanındaki iki ilmeğimi de alıyorum. bir, iki defa doluyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor.
Ve örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki ilmeğimi de ters ördüm. Ve burada şişime iki tane doladığım ilmeğimi bu şekilde bir düz çıkartıyorum ve bir ters şeklinde. Tekrardan hemen yanındaki ilmeğimi örmüyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum ve şişimden bu ilmeğimi çıkartıp bu şekilde tekrardan bu ilmeğimi de ters örüyorum. Ve tekrar bir düz ve bir ters örmüyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum ve hemen arkadaki ilmeğimi geri tekrar ön tarafa alıp o ilmeğimi de ters örüyorum. Arka sırada da bu şekilde devam ediyoruz. Modelimizin hem arka yüzünde hem ön yüzünde bu şekilde örgümüz örülüyor. Bu ilmeklerimizin çevrilmesini modelimizin ön yüzüne geldiğimiz zaman daha iyi anlatacağım size. Bu sıramızı da bu şekilde örerekten devam edelim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Şişime bir tane ipimi doladım ve hemen iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrardan bu iki ilmeğimi yine birlikte aldım. Bakın az önce arkada ilmeklerimin yönünü çevirdiğim bu nedenle rahat ayrılması için. Gördüğünüz üzere önce öndeki ilmeğimi arkaya geçirip örmeden alıp tekrardan çevirip ördüğüm ilmeğim. Ve yine şişime iki defa doluyorum. İki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrardan alma şeklinize bağlı bu şekilde ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Benim alma şeklim farklı olduğu için ve düz örüyorum. Tekrar şişime iki defa doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum ve şişime yine iki defa doluyorum. Yine iki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar yine iki ilmeğimi, yani alttaki yaptığım işlemi aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar bir, iki. iki defa şişime doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Şişime tekrar iki defa doluyorum.
Yine ikisini birlikte alıyorum ve şişime iki defa doluyorum. Tekrar bir ve iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Bu kenara bir defa doluyorum. Çünkü bu kenarda bir tane olduğu için diğer tarafınkini burada iki defa doladığım için ve modelim bu şekilde. Tekrar örgümün arka yüzünde yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum ve bu ilmeğimi ters, diğer ilmeklerimi ters, burayı pardon burayı çeviriyordum. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum ve tekrardan bu şekilde ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra örüyorum. İster çıkarıp örebilirsiniz, ister benim gibi düz ve ters. Tekrardan bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ördüm ve arkadaki örmediğim ilmeğimi ön tarafa alıp ters örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı da aynı şekilde devam ediyoruz. Ben burayı da bir daha göstermek. Ve gördüğünüz gibi modelim bu şekilde kafes kafes kare kare oluyor. Bunu ben alize iple sizlerle paylaşmak istedim ve diğer ipimle de ben kalın ipimle de şu şekilde ördüm. İster alize iple yapıp bu şekilde, ister kalın iple yapıp bu şekilde, isterseniz alt kısmına lastik de uygulayabilirsiniz ve diğer bir tık alize kalın alize ipimle de bu şekilde yaptım. Her iple bir farklı oluyor ve bu ipim de çok ince bir ip gördüğünüz üzere. Bundan da daha bir farklı oldu. Şal yapımında filan da güzel olur. Modelim her türlü hırkaya, yeleğe uygun bir model gördüğünüz gibi. Önümüz malum bahar. Bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.